Anadolu'daki gelenekleri nesilden nesile taşıyan birer kültür aktarımcısı onlar. Halkın sesi ozanlarımız. Köroğlu'ndan Aşık Veysel'e uzanan, sazıyla sözüyle sevinçlerimizi pekiştiren ozanlarımız. Bugün hala bu görevi sürdüren, bu geleneği devam ettiren bir halk şairi olan Hacı Gürhan'ın Ben Anadoluyum adlı şiirini okumak üzere okulumuz öğrencilerinden Dursun Gökay Kaba'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ben Anadolu'yum. Bir yanından şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle bir eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım var Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim vardır, Seyhan, Ceyhan, kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum var, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkezim, Dadaşım. Dedik ya, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Ahbazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş ile kardeşim. Ben Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaşım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Ben Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim'in ışığı.
Çağdaşım. Ben Anadolu erenleri, Yunus, Mevlana, Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen benimsin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün. Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ya Rabbi, sana arzu niyazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab, koru beni düşmanlardan, dış mihraklardan. otuz beş yıldır ne baharım var ne yazım, mevsimlerden kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bu güzel performansı için öğrencimiz Dursun Gökay Kaba'ya teşekkür ediyoruz.